Elhamdülillah, Elhamdülillah, الحمد لله Ağırlık bakımından en büyük sözü söylüyordu. Bütün cihana bedel. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü söylüyordu. Öyleyse insan imanının nisbetinde bildiği büyük davayı başkalarına anlatmaya çalışacaktır. Allah vardı ve kimse bundan ötürü gam etmiyordu. Allah ehli insanla beraberdir. Onu görüyor gibi ona kul olup ondan dönmeyenlerle beraberdir. Peygamberinizin dert ve davasını dert ve dava etinin. Allah'ın isteği budur. Öğrendiğimiz her şeyi başkalarına anlatmak müminin şiarıdır. Uyuşuk uyuşuk dolaşmak bu da kafirlere has bir sıfattır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri yolunda kaim ve daim eylesin. Muhterem Müslümanlar, hakikat hesabına, hak namına insan, bellediği, elde ettiği şeyi başkalarına da verir, istifade ettiği şeylerden onların da istifadelerini temine çalışır. Bu insanlığın iktizasıdır. İnsan bir manasıyla çelimi olarak üstten gelmektedir. Üst herkeste anlaşabilen, uzlaşabilen, herkese karşı ülfeti, insanlığı, meveddeti, muhabbeti olan varlık demektir. İnsan kendi manasıyla dahi kainata mehdi kuvvet nazarıyla bakar. Adeta bir evde bir annenin bir babanın himayesi altında yetişen bir beşikte büyüyen neşet eden çocukların birbirine bakması gibi bakar. İnsan eğer insanlığını kavramışsa, değil sadece insanlık dairesiyle alakadar olmak. Hayvanlarla alakadar olur, ağaçlarla alakadar olur, otlarla alakadar olur. Dağa, taşa, her şeye yaratıcı birliği açısından kardeş nazarıyla bakar. Benim Halikimin dağları benim halikimin çayları, ırmakları, benim halikimin ağaçları, otları, yaprakları, yemişleri, meyveleri, mışıl mışıl uyuyan canlıları ve benimle anlaşan, uzlaşan, omuz omuza kainatın manasını anlamada yarışan insanların haliki. İnsan Allah'tan ötürü kainata bakarsa, işte her şeye karşı içinde böyle bir alaka duyar. Küfür Allah'a bağlılığı kopardığı için varlıklar arasına ecnebilik tohumunu atar, her şey birbirine düşman yapar. Bir ağaçın, köke bağlı bir ağaçın, kökü sağlam bir yere dayalı bir ağaçın, dalı, yaprağı, budağı, ağacı, meyvesi halinde görmedendir ki, insan etrafına bu nazarla bakabilir, böylesine muhabbet altında bulunabilir. Ama kök dayanacağı yerden koparılırsa, Allah kalplerden çıkarılırsa, gönüller Allah'a karşı yabani hale getirilirse, insanlar arasında meveddet ve muhabbet olmaz. Bombalar patlar, insanlar birbirini öldürür, kuvvetli zayıfı ezmeye çalışır, zayıfın iniltisini ne diye kabul eder, onunla eğlenmeye çalışır. Onun içindir ki, mümin Allah'tan aldığı öğrendiği, Nebinin dudağından lalugi her gibi dökülen şeyleri aktettikten sonra bu anlayışına hadim olur. Bu kardeşliği yeryüzünde temin ve tesise çalışır. Ve onun içindir ki bu vadide en büyük ıstıraba peygamberler katlanmış ve onları anlayan onların sadık dostları, yarları, yaranları katlanmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem etrafında gelişen nur haleti bütün zulmetleri, bütün karanlıkları yutuyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gün geliyor, o hale geliyor ki, küreyi arzın dörtte üçü onun dediğini diyor, ona bir at ediyor, tecdidi bir asla bulunuyor, onun karşısında serfuru ediyordu. Allah o günü gösterdi bir kısım insanlara. Allah'ın lütfundan diliyor, reca ediyoruz, bize de göstersin inşallahü Teala. Bu bizim keyfiyet kazanmamıza bağlıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nadide talebesi Mus'ab'ı bu maksatta Medine'ye göndermişti. Mus'ab Mekke'nin soylu ailelerindendi. Mus'ab yemeğini bile kendi kendine yer başkalarıyla bir sofrada oturmaya tenezzül etmezdi. Tam yaşının en kendisini canlı kılacağı hengamda 17-18 yaşında Allah onu Resulullah'la karşı karşıya getirdi. Bizden bire bütün buzlar eriyi verdi. O haşin, o kaba, o alabildiğini herkesten kopuk musab birden bire melekleşi verdi. Resul Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın rahleyi tezisine oturduğu günden sonra durmadan terakki etti. Artık ne Mekkede kendilerine panjurların açılıp kapandığı bir mutab vardır ortada, ne kadınların mendil salladığı bir mutab vardır ortada, ne de Mekken'in yarısını servetiyle alacak gururlu mutab vardır ortada. Allah Resulünün huzurunda bir keçi postuna sarılmış, ayakta derin bir huşu, derin bir huzur içinde susmuş, kainatı konuşan Resulullah'ı dinliyor. Kainat bağında andelip olan. Bülbülü Muhammed'i aleyhissalatu vesselam'ı dinliyor. Allah Resulü ayı iki şak eden mübarek parmağını kaldırıyor, ona işaret ediyor ve şuna bakın diyor. O Mekke'nin sokaklarında gezerken pancurlar açılır, herkes ona bakardı. O Mekke'nin yarısını servetiyle satın alabilirdi. En kıvamlı anında, 18 yaşındayken hakkın karşısında dize geldi, hakkı kabul etti. Hakkı üzerine alanların zaten eksersinin yaşı, yüzde sekseninin yaşı bu merkezdeydi. Mis'ab Medine'ye gitmiş halkı irşad ediyordu. O kendi durumunu kendisini çok az görenlere anlatırken çok az gördüler onu. Zira Uhud'da o en son vazifesini yaptı ve Allah'ın huzuruna gitti. Belki daha 25 yaşında yoktu Allah'ın huzuruna gitti. Başında kılıçlar dönüyordu. Bıçaklar kinle, nefretle bileniyordu. Ama ben bir hamimle beraber Medine'de inandığım Allah'ı anlatmaya çalışıyordum. Onsuz gönüllerin şak şak olduğu Allah'ı anlatmaya çalışıyordum. Bütün devirlerde beşerin sükun ve itminanı ancak onunla hasıl olan Allah'ı anlatmaya çalışıyordum. Esad ibn Zurare ilki gören meşakkate katlanan gül devrini görmeyenlerden bir tanesi de oydu. O ne Bedir'i gördü ne de Uhud'u gördü. Resulullah hicret ettiği zaman o çoktan Allah'a hicret etmişti. Ama Musab'ı himaye ediyordu. Musab'a kalkan bir kılıca başını kalkan diye uzatacaktı. Çünkü Musab Allah'ı anlatıyordu. Resulullah'ı anlatıyordu. Medine birdenbire lerzeye geldi, çalkalandı. Medine'nin her sokağında artık bütün çocuk çocuk herkes Allah diyordu, Muhammedur Resulullah diyordu. O karanlık sokaklar, bugün dahi gitseniz gece karanlığında ap aydındır. nur Muhammed aleyhisselatu vesselamla tenezzür etmişti. Gecesinde şafak çakmasa, bir ay bulunmasa bile Medine'nin ufku pırıl pırıldır. Sanki dünyanın bütün yıldızları oraya bakıyor, bakıyor çünkü yıldızlar yıldızı oradadır. Hırçınlığı üzerinde herkes Musab'ın yanına geliyordu. Hakkı anlatanlar, hakka sahip çıkanlar iyi dikkat etsinler. Hangi şartlar altında Allah'ı anlatmadıklarının nasıl bir mesuliyeti gerektirdiğini iyi düşünsünler. Hüseyin İbni Hudeyr, eş Eşhel Oyman'ın şerefli genci, kılıcını harbesini eline alır almaz Musab'ın başına dikiliyordu. Kavmimin içine nifak atmana meydan veremem. Şu mızrağımla seni delik deşik ederim. Musab'ın yanındaki halini anlatıyor. Otur benim yanımda, söyleyeceğim sözlere bir kulak ver. Hak bulmazsa yapacağını yap. Öfkenin muktezasını yerine getir. Fakat ben haklıysam, boşu boşuna burada münakaşa etmenin manası yoktur. Mus'ab onu tatlılıkla yanına oturttu, Efe'l ibni Zürare bize naklediyor. Vallahi Hamim suresini mi başladı okudu? Hamim vel kitâbil Mubin. inna enzennâhu fî leyletil mubârekatil, <laughs> inna kunna Mundirin. Mus'ab ayetleri okumaya devam etsin, vallahi Hüseyd ibni Hudeyr'in siması değişmeye başladı. Hayvan şeklinde oraya gelen insan, birden bire melekleşiyordu simasıyla melekleşiyordu, iç alemiyle melekleşiyor, birdenbire değişiyordu. yüzünde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek nuru lemaan etmeye başladı. O Kur'an'ı dinledikten, Mus'ab'ın şehlerine kulak verdikten sonra ne dememi istiyorsun dedi. Allah'ın herkesten istediği şu sözü istedi ondan. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah şak şak olmuş kalplerin dermanı, İtminandan uzak kalaklar içinde kalplerin dermanı, gönüllerin sultanı Allah'ın anılması Celle Celaluhu. Hüseyin yerinden tırlar tırlamaz, amca zadesi Sa'd ibn Muaz'ı oraya getirmeyi kafasına koydu. Vallahi Sa'd ibn Muaz gelirse, o Hendey'in kahramanı, o Uhud'un kahramanı, o Bedir'in kahramanı, Sa'd ibn Muaz gelirse, Ansar birden bire çözülü verir. Eşhal birden bire çözülü verir. Sa'd ibn Muaz da harbesiyle gelmişti. O da Musab'ı tehdit etmişti. O da başında kim bilir kaç defa harbesini döndürmüştü. Ama ona da tatlı Musab, candan Musab, cennetin adamı Musab otur bir dinleyiver, Ondan sonra diyeceğini dersin. Bütün hakkı anlatanları iyi dinlesin. Hangi şartlar altında anlatmadıklarının nasıl bir mesuliyet olduğuna iyi kulak versinler, nefsimle beraber. Otur kardeşim, sesli kardeşim, kalbi patlak patlak olmuş kardeşim, Allah'a inanmayan kardeşim, hüzursuz olan kardeşim, otur anlatayım, kabul etmezsen o zaman istediğini yap. Ona da Kur'an suresinden ayetler okudu, buzlar erimeye başladı, Sa'd Muaz Mus'ab'ın elini ayağına kapanacaktı, Biraz sonra onun da yüzünde Kur'an'ın ve imanın nuru lemaan etmeye başlamıştı. O da içinden gele gele La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Ve bir hafta içinde eşhel oyma birdenbire çözülüverdi. Ansar diye bir cümle teşekkür etti. Allah Resulü'nü ertesi sene yetmiş kişiyle akabede karşıladılar. Yetmiş kişi Allah'ın Resulü'nün elini sıkıyor, ve ona ölüm kalım mücadelesinde söz veriyorlardı. Ölecek fakat dönmeyeceğiz. Seni himaye edecek haktan ayrılmayacağız. Kur'an'a ve İslam'a hadim olacak. Hayatımızın son soluğuna kadar bu işten, bu ahdü peymandan geriye dönmeyeceğiz diyorlardı. El hak dedikleri sözde sebat ettiler. Biz de kalu belada dedik. Biz de ruhlarımızda vücudumuzun zerratıyla dedik. Dediğimizi camiye gelmekle tasdik ettik. Allah bizi de aynı yolda, aynı ahdü peymana sadakat içinde hayatımızın son soluklarına kadar devam ettirsin. Ve şu geniş hürriyet havası içinde Allah'ı anlatma şevkini, aşkını kalplerimize ilka buyursun. Herkese bulunduğu sahada sahip olduğu imkan ve keyfiyetle hakkı, hakikati anlatmayı Allah mutfeylesin. Ela inne ahsenel kelamu ve ebla'an nizam. كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام فاذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون